Muhammed bin Hani Hazretleri Adab isimli kitapta, aslı El-Behicetül Seniye olan o mübarek kitapta dervişlerin adaplarını yazmış, edeplerini yazmış. Edep ne demektir? Lügatta sevilen ahlak demektir. Bizim Türkçemizde edep diyoruz. Arapçadan gelen bir kelimedir. Sevilen iş. Gerektiği şekilde terbiye etmek, güzel ahlak ile süslenmek demektir. Budur edep. Sofiye'nin dilinde, sofilerin dilinde konuşulan da kişinin kendinden yüksek olana haset etmemesi, bakın onun haline göz dikmemesi, o makama çıkmaya niyet etmemesi edeptir. Kendinden küçük makamda olanlara da onlara eziyet etmemesi, onları kırmaması, incitmemesi, onlara merhametle bir abi, bir anne, bir öğretmen gibi davranıp en kibar sözlerle davranması edeptir. Edep budur. Onun için onu vatanımızda insanlar eline, diline, beline de sahip olsan demiş yani. Gürültü etmeyeceksin, ortalığı karıştırmayacaksın. Mürit bilmeli ki kendi ihvanı arasında edebi olduğu gibi şeyhiyle arasında edebi vardır. Ayrıca ümmeti Muhammed avam olan insanlarla edebi vardır. Her şeyi ona anlatamazsın. Konuştuğumuz hususi bir haldir. Senin terbiyenle alakalıdır. Sen bir okula gelmişsin, mektebe gelmişsin. Şimdi filan mektebin talebesi yolda gördüğü herkese veya arkadaşlarına okuldaki derslerini anlatsa kim dinler onu? Yeter lan der ki okuyacak olan sensin yani. Bana ne anlatıyorsun? Tarikat ve tasavvufta olan insan da mektepteki arkadaşıyla anca derslerini sorduğu gibi birbirine sorar. Bu ders nedir, bu ders nedir diye. Neticeyi de şeyhinden, öğretmeninden öğrenir. Önüne gelen herkese tarikat ve tasavvuftan anlatmaz. O hususi bir haldir. Bugün insanlar diyorlar ki tarikat farzdır diyorlar. Ya elbette farzdır da kime farzdır? Onu bir konuşalım. Böyle önüne gelene adam da abdest almasını bilmeyen adamı, namaz kılmasını bilmeyen adamı. Önce şeriattır. Şeriat hukuktur, Kur'an'ın hükümleridir. Şeriatın hükümlerini bilmeyen insan, haramları ve helalleri bilmeyen insan, mekruhları, müfsitleri bilmeyen insan, tarikata aldığın zaman ne olacak? on sene sonra fitne çıkartır. Ben on senedir amel ediyorum ediyorum tarikatta da bir makama ulaşamadım der çıkar gider. E hangi makama ulaşacaktın? on senedir sana daha sağını solunu, ileri geriye gitmeni, oturmanı, kalkmanı öğretiyorduk. Edep öğretiyorduk. Abdest almanı, namaz kılmanı, gusül nasıl alınır, hangi saatlerde zikir çekilir, ibadet daha sana şeriatın ahkamını öğretiyorduk. Sen hemen isyan ettin.
Ya ama efendim bu daha kolay olmuyor mu? Oluyor. Baban seni beş yaşında getirseydi bana, sekiz yaşına kadar üç senede bütün şeriat ilimlerini sana bitirttirirdim. Emsele, bina, maksud, nahif, sarf hepsini bitirttirirdim. Ondan sonra mantık, hadis, kelamı okuturdum. Arkasından da sana öyle bir edep, usuller, hadi aslanım deyip on beş yirmi yaşında ümmeti Muhammed'in içine salardım. E sen geleceksin bana o yirmi yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında. Ben sakalım bu kadar olmuş, söylediğim sözleri düşüncen doğru mu söyledi, eğri mi söyledi, ya o yapılır mı, bulur mu, bugüne uymaz, bir sürü kendi kafandan içtihat edeceksin. Olmadı. Öğretmenden korktuğun gibi benden korkmuyor ki. Hadi canım niye dinleyecekmişim onu, o olmazsa başka şeyhe giderim nasıl olsa. Öbür şeyhe biraz daha fazla hediye götürsem beni daha çok sever. Alternatif çok. Bu cemaatten çıkarım, o cemaate giderim dedikten sonra bu itikat içerisinde talebe hedefe ulaşamaz. Mümkünatı yok, ulaşamaz talebe hedefine. Çünkü yolumuz talebene vecedene. Sen talep edeceksin ki ben sana öğreteceğim. Sen bana senede bir defa gelirsen ben sana bir defada on dakika içinde ne koyacağım? Söyle bakayım. Ne kadar sıkıştıracağım içine? Ne kadar dolduracağım? Bütün bunları doldurmama rağmen ha bir de marifet vardır be güzel kardeşim. Hava aynı hava. Güneş aynı güneş. Cins vardır. Soy vardır. Ot ne kadar güzel bak yeşillik. Ama bir karışı geçmiyor. on beş günde bir de biçiyorlar onu. Güzel olsun diye. E yanı başında gül ağacına bakıyorsun. Maşallah o bir buçuk metre oluyor. Hem güzel çiçekleri var. Mis gibi kokuyor. Ama tikeni var. Onun yaşında bir bakıyorsun ah bir ıhlamur ağacı var. Uh, otuz metre boy. Ufacık ufacık meyveler. Yanı başında bir elma ağacı var. Bakıyorsun üç metre boyu var. Böyle böyle meyvesi var. Onun yanında bir bakıyorsun bir kabak tohumu düşmüş yere. Ağacının dalının kalınlığı şu parmağım kadar. O da yerde. Allah vermiş bu kadar büyük meyve, bal kabağı. Ama tevazusundan dolayı, yüzünü yere sürdüğünden dolayı meyvesini bile Cenab-ı Allah yere taşıtıyor. Yoksa kendine taşıtmıyor. Demek fıtrat da önemlidir yani. Herkes ben ıhlamur ağacı gibi olacağım derse olmaz ki. Soyun tutmuyor, fıtratın tutmuyor. Olmaz. Hava aynı hava, güneş aynı güneş. Yani şeyh aynı güneş, öğretmen aynı öğretmen. Talebelerin fıtratları farklı. E ondan sonra ya bu niye böyle oldu da ben böyle oldum? Çünkü konuşuyorlar birbirine. Ben rüya gördüm, ben şu hali yaşadım. E öbürkü diyor ya biz bir şey gördüğümüz yok.
Hadi onun hatırına devam ediyor. Ha görürüz, ha görürüz. Bu sefer ihlas bozuluyor. Görmenin peşine düşüyor. Yaşamanın peşine düşüyor. Kulluktan çıkıyor. Bugünün hastalıklarıdır. Bunların hepsinin tedavi edilmesi lazım ki bunlar da her biri birey olarak tedavi edilecek. <coughs> Bunlar hastalığını önce tespit edecekler, gelip hastaneye yatacaklar. Çünkü buraları İslam'ın üniversitesidir. Klinikleridir. Manevi profesörler dediğimiz o mübarek zatlar, sen burada yatarken bir gün biri gelecek, idrarını bir tahlil edecek. Ertesi gün öbürkü gelecek, değil mi? Kanına bakacak. Öbürkü bakacak iç organlarına, aklına bakacaklar. Fikrine bakacaklar, zekanı ölçecekler. Bunlar böyle gün alacak, zaman alacak. Ondan sonra da gelip bize diyecekler ki sen bunlara bu dersleri ver. Başüstüne efendim diyeceğiz. Hayatta olan, yaşayan hademe gibi, hizmetçi gibi. E biz bunları söylediğimiz zaman adam da ya canım bunun her tarafı şey olsa ne olur? Kendi bütün gün yukarıda yatıyor, bizi buralarda koşturuyor falan dediği zaman ondan sonra ben olmadım diyor. Kişinin olmadığı kendindendir.